Bugün dünyanın dört bir yanında kadınların maruz kaldığı şiddeti ve haksızlıkları görünür kılmak için sesimizi yükseltiyoruz. Kadına yönelik şiddet yalnızca bireysel bir sorun değil, evrensel bir insanlık suçudur. Coğrafyalar, kültürler ve sınıflar değişse de kadınların yaşam hakkı, özgürlüğü ve onuru sistematik biçimde ihlal edilmektedir. Kadınlar savaşlarda bedenleriyle, göç yollarında hayatlarıyla, iş yerinde emeklerinin sömürülmesiyle, evlerde sessizleştirilmeleriyle, bazen de kendi benliklerine yabancılaştırılarak şiddete maruz kalıyorlar. Şiddet yalnızca fiziksel saldırı değildir. Psikolojik ve cinsel şiddeti de içermektedir. Ekonomik eşitsizlik, eğitimden mahrum bırakılma, siyasi temsilden dışlanma ve toplumsal baskılarla da yaşanmaktadır. Bu kültür kadınların yaşam hakkını elinden alıp yaşam alanlarını daraltırken toplumsal özgürlükleri de kısıtlamaktadır. Kadına yönelik şiddet barışın önünde bir engel, adaletin karşısında bir duvar, eşitliğin en büyük düşmanıdır. Bugün dünyanın her yerinde kadınlar aynı soruları soruyor. Neden yaşam hakkımız tartışmaya açılıyor? Neden bedenlerimiz, kimliklerimiz ve seslerimiz kontrol altına alınmak isteniyor? Bu sorular yalnızca kadınların değil, tüm insanlığın vicdanına yöneltilmiş sorulardır. Yanıtları bilindiği halde bu soruların tartışılır olması insanlık açısından utanç vericidir. TOCAM olarak bizler kadına yönelik şiddetin evrensel bir sorun olduğunu vurguluyoruz. Bu sorun yalnızca bireysel güvenlik değil, barışın, adaletin ve eşitliğin temeliyle ilgilidir. Kadınların yaşam hakkını savunmak, tüm insanların yaşam hakkını savunmaktır. Kadınların özgürlüğünü savunmak, toplumların geleceğini korumaktır. Bugün kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününde haykırıyoruz. Kadına yönelik şiddet, insanlığa yönelik şiddettir. Bu şiddeti durdurmak yalnızca kadınların değil, tüm toplumların sorumluluğudur. Şiddetsiz bir dünya mümkündür. Kadınların özgürlüğü insanların özgürlüğüdür. TOCAM olarak farklı alanlarda çalışan üyelerimiz ve sahip olduğumuz birikimimizle kadına yönelik şiddetin karşısında durmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve son olarak diyoruz ki varız, güçlüyüz, özgürüz.